Merhaba arkadaşlar. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı neden yapamadı? Evlenmek, aralarında neler yaşandı? Tüm detaylar videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Devam etmeden önce kanalımıza abone olun ve videomuzu paylaşın. Çok teşekkür ederim. Oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı. Türkiye'nin en çok konuşulan çiftleri, aşklarını birbirlerine aktararak hayranlarından büyük beğeni topladı. Ekranda başlayan, gerçek hayatta gerçekleşen oynadıkları karakterler arasındaki romantizm. 2016 yılında Adını Sen Koy adlı günlük dizide hızla gerçek aşka dönüştü. Ve ikili, ekranın en uyumlu çiftlerinden biri olarak akıllarda kaldı. Ancak bu muhteşem birlikteliğin sonu birçok kişi için sürpriz oldu. İlişkilerinin bitmesinin üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala konuşulan bu ayrılık zamanla giderek daha da ilgi çekici hale geldi. Bu yüzden Erkan Meriç ile Hazal Subaşı neden evlenemedi? Peki aralarında tam olarak neler yaşandı? Son derece uyumlu görünen çift. İlişkileri boyunca kameraların karşısında birbirlerine destek ve sevgi dolu davranan ikili, uzun süre birlikte görüntülendi. Onların gönderileri, sosyal ağlarda, ortak projelerdeki başarıları ve birbirlerine bakan ikili, hayranlarını yakında evlenirler umuduna sürükledi. O zaman bile çiftin evlilik planları yaptığı ve ailelerinin ilişkiye olumlu baktığı görüldü. Ancak 2018 yılı sonuna doğru çiftin ayrıldığı haberi magazin gündemine bomba gibi düştü. Ayrılığın detayları hakkında Hazal Subaşı ve Erkan Meriç uzun uzadıya konuşmadı. Bu durum, ilişkinin dinamikleri hakkında söylentilerin ve spekülasyonların artmasına yol açtı. Çiftin yakın çevresinden alınan bilgiye göre, ayrılık nedeni ortaya çıktı. Kişisel mesleki planlarıyla yaşam hedeflerinin uyuşmaması. Hazal Subaşı aranıyor. Oyunculuk kariyerinde farklı bir yol izlemek ve daha fazlasına katılmak. Prime Time dizisi. Bu bağlamda İstanbul merkezli bir yaşam yaratmaya başladı. Yeni projelerle. Öte yandan Erkan Meriç bir dönem farklı formatlardaki yapımlarda rol alarak oyunculuk serüvenine adım attı. Zaman geçerken Birlikte geçirdikleri zaman azaldıkça ilişkileri de bozulmaya başladı. Ortaya çıkan anlaşmazlıklar. Bu süreçte ilişkinin geleceğine dair planlar da doğal olarak suya düştü. Çiftin ayrılmasının ardından Hazal Subaşı başka bir oyuncuyla ilişki yaşamaya başladı. Bu süreçte bir kırılma noktası olarak görüldü. Subaşı'nın bir ilişkilerinin sona ermesinin hemen ardından başka bir aktör bazı eleştirilerle karşılandı. Hayranları. Bu olay Erkan Meriç'te de duygusal izler bırakmış olabilir. Birinde Meriç, ayrılığın ardından yaptığı nadir açıklamalardan birinde, ayrılıklar hayatın bir parçasıdır. Kimseye kızgın değilim ama bazı şeylerin zamanla çözülmesi gerekiyor. Ve ilişkileri hakkında ayrıntı vermekten özenle kaçındılar. Bu sözler şunu gösterdi ki, ayrılık tek taraflı alınmış bir karar değildi ama derin duygusal izler bıraktı. Hazal Subaşı da ayrılıkla ilgili sorulan sorulara şöyle yanıt verdi. O dönemde yaşadığımız şeyler hariç.